Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 4 Eylül 2024 Çarşamba gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta çarşamba ve pazar günleri saat 20'den sonra anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere şans topu sonuçları açıklanır açıklanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda tahlil numaralarımızı görüyorsunuz. Bunlar 1, 7, 11, 20, 34 artı sayımız da 7. Eğer bu çekilişte 0 artı 1, 1 artı 1, 2 artı 1, 3, 3 artı 1, 4, 4 artı 1, 5 ve 5 artı 1 bildiğinizde bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabiliyorsunuz. Şans topu oyunun kolon bedeli 8 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Görüyorsunuz 1 ile 10 arasından 2 tane numara çıkmış. 10-20 arasından 1 numara var. 20-30 arasından 1 numara. 30-34 arasından 1 tane çıkmış. 1 ile 14 arasından da 7 olarak belirlenmiş. Yani dengeli bir dağılım olmuş diyebiliriz. Şans topu biliyorsunuz 1'den 34'e kadar 5 tane, 1'den 14'e kadar da bir tane sayının seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebildiğiniz gibi makineye de seçtirebiliyorsunuz. Bu bilgiyi de paylaşalım. Eğer bu çekilişte 0 artı 1 bildiyseniz 13 lira, 1 artı 1 bilenler 14 lira, 2 artı 1 bilenler 29 lira, 3 bilenler 33 lira, 3 artı 1 bilenler 70 lira, 4 bilenler 199 lira, 4 artı 1 bilenler 1339 lira, 5 bilenler 38 bin lira, 5 artı 1 bilen bir kişi 3 milyon 483 bin TL ikramiye kazandı. Bir sonraki çekilişte büyük ikramiye tutarı 908 bin TL olacak. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 4 Eylül 2024 Çarşamba'nın şans topu çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.